Merhaba arkadaşlar. 2024 Ekim ayında gökyüzünde birden fazla gezegenin ve önemli noktaların Kuzey Düğüm ve Şiron gibi geri hareket yaptığı bir dönem yaşanacak. Bu tür dönemler geçmişe dönük konuların yeniden gündeme gelmesi, içe dönük düşünme ve gözden geçirme süreçlerini tetikleyen etkiler yaratır. Türkiye üzerindeki etkilerine baktığımızda da toplumsal, ekonomik, politik ve bireysel düzeyde yansımalar görülebilir. İşte bu retrogradların olası etkileri şöyle. Ve Plüto retrosu 1 Ekim ile 12 Ekim arasında etkili olacaktır. Etki alanı Plüton'un büyük dönüşümler, güç ve yeniden doğuş temalarını yönettiğinden retro dönemlerinde bu dönüşümler daha derinden ve içsel olarak yaşanabilir. Türkiye üzerindeki etkisi ise 12 Ekim'e kadar sürecek ve bu dönemde ülkedeki güç dengeleri, toplumsal değişim ve reformlar derin bir dönüşüm sürecine girebilir. Türkiye'nin güç yapılarında, finansal sistemlerinde veya liderlik değişimlerinde bir dönüşüm süreci yaşanabilir. Ayrıca bu dönem aynı zamanda toplumsal reformlar için eski sistemlerin yeniden değerlendirilmesine de yol açabilir. Jüpiter Retrosu 9 Ekim'de başlayacak ve ay sonuna kadar da devam edecek. Etki alanı genişleme, bolluk, şans ve hukuk ve eğitimle ilişkili olduğundan retro sırasında bu alanlarda daha temkinli olunması, genişleme yerine içsel büyüme ve gelişme yönelme ihtiyacı doğabilir. Türkiye üzerindeki etkisi ise ekonomi, hukuk ve dış politika konularında büyümenin yavaşlayacağı, büyük projelerin ertelenebileceği bir dönem olacaktır. Eğitim sistemi ve hukuki reformlar konusunda bazı gecikmeler ve yeniden değerlendirme süreçlerine girilebilir. Birinci tüm ay boyunca etkili olacak olan Satürn Retrosu. Bunun etki alanı Satürn disiplin, sorumluluk, devlet kurumları, yapılandırma ve otorite figürleriyle ilişkili olduğundan retro döneminde bu alanlarda bazı gecikmeler, aksaklıklar ve yapıların sorgulanması gündeme gelebilir. Türkiye üzerindeki etkisi ise devlet yapıları, yönetim mekanizmaları ve kamu hizmetleri üzerinde yavaşlama, bazı düzenlemelerin yeniden gözden geçirilmesi veya ertelenmesi olası olabilir. İdari kararların gözden geçirilmesi, hukuk ve yönetimle ilgili konularda geri adımlar atılması ya da daha dikkatli planlar yapılması gerekebilir. Ayrıca iş ve ekonomi alanında da daha temkinli adımlar atmanın gerekli olduğu bir dönem olacaktır.
Ve yine tüm ay etkili olacak olan Uranüs Retrosu. Etki alanı özgürlük, yenilik, teknoloji ve ani değişimlerle ilgilidir. Retro hareketleri sırasında ise bu alanlarda ani değişimlerin duraksaması veya eski yeniliklerin yeniden gündeme gelmesi olasıdır. Türkiye üzerindeki etkisi ise teknoloji, elektrik, internet altyapısı ve reformlarla ilgili gelişmelerde yavaşlama veya durağanlığa doğru bazı sorunlar yaşanabilir. Türkiye'de inovasyon, dijitalleşme ve teknolojik gelişmelerde bazı engeller, eski sistemlerin tekrar gözden geçirilmesi ihtiyacı doğabilir. Ani ekonomik dalgalanmalar da bu dönemde öngörülemeyen şekilde yavaşlayabilir, hatta duraksama dönemine bile bizleri götürebilir. Yine tüm ay etkili olacak bir sonraki retro ise Neptün retrosu. Etki alanı Neptün genelde rüyalar, hayaller, yanılsamalar, sanatsal yaratıcılık ve spiritüel konularla ilişkili olduğundan retro döneminde bu konularda netlik sağlama, yanılsamaları ortadan kaldırmak için bir fırsat da olabilir. Türkiye üzerindeki etkisi ise toplumsal yanılsamalar ve yanlış bilgi yayılımı konusunda dikkatli olunması gereken bir dönem olacaktır bu ay. Medya, halkla ilişkiler ve toplumsal algı yönetiminde bazı belirsizlikler olabilir. Spiritüel ve sanatsal alanlarda derinleşme yaşanabilir ancak belirsizlikle başa çıkma becerisi bu ay önem kazanacak. Halkın beklentileri ve toplumsal bilinçlenme süreçleri üzerinde yavaşlamalar olabilir. Ve Kuzey Düğüm Retrosu tüm ay etkili olacak olan, etkisi ise karma ve kadersel yolculuklarla ilişkili olduğundan retro döneminde geçmişte yapılmış hatalar, yön değişiklikleri ve kadersel kararların yeniden gözden geçirilmesi gerekebilir. Türkiye üzerindeki etkisi ise gelecekle ilgili önemli kararların alınacağı süreçlerde geri adım atma, geçmiş hataları yeniden değerlendirme durumu ortaya çıkabilir. Ülkenin uzun vadeli stratejik yönüyle ilgili daha derin düşünme ve yeniden yapılandırma dönemi olabilir. Dış politikada geçmiş meselelerin tekrardan gündeme gelmesi olasıdır. Ve yine tüm ay etkili olacak olan Şiron Retrosu. Şiron genelde etki olarak şifa, yara ve iyileşme ile ilişkilidir. Retro sırasında eski yaralar ve travmalar tekrar açılabilir. Ancak bu dönemde iyileşme fırsatları da gündeme gelebilir. Türkiye üzerindeki etkisi ise ülke olarak toplumsal yaraların, geçmiş travmaların ve içsel çatışmaların yeniden ortaya çıkabileceği bir dönem başlayacaktır. Eski problemler ve toplumsal çatışmalar yeniden gündeme gelebilir ancak bunlarla yüzleşerek bir şifalanma sürecine de girme olasılığı bulunuyor.
2024 Ekim ayı boyunca yaşanacak olan retroları genel olarak değerlendirdiğimizde Türkiye için geçmişle hesaplaşma, büyük dönüşümlerin başlangıcı ve derinlemesine içsel sorgulamalarla dolu bir dönem olabilir. Toplumsal, ekonomik ve siyasi alanlarda büyük değişimler yaşanırken geri hareket eden gezegenler bu süreçleri yavaşlatabilir ve daha dikkatli bir değerlendirme yapmayı gerektirebilir. Geçmiş meselelerin yeniden gündeme gelmesi ve toplumun bu sorunlarla yüzleşerek şifa bulma sürecine girmesi de olasıdır. Toplumsal reformlar, dış politikadaki stratejik yön değişiklikleri ve ülkenin geleceğiyle ilgili alınacak olan kararlar bu gezegenlerin retrosu sırasında daha derin ve uzun vadeli düşünme gerektirecektir. Şimdiden hepinize çok iyi bir Ekim ayı diliyorum ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız şimdiden kutlu olsun.